Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size hem çok lezzetli hem çok kolay bir pasta tarifim var. Fırına, ocağa hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Halleyli pasta yapıyorum bugün. Öğrenciler, bekar evinde kalanlar da çok rahatlıkla yapabilir. Hemen malzemelerimi söylüyorum. Bir paket, yani 8 tane halleyim var. Bir pakette yulaflı bisküvim var. Ben çok yakıştırdığım için katıyorum. Katmak zorunda değilsiniz. 2 adet muzum var. Şöyle yarım kase, istediğiniz miktarda katabileceğiniz kadar cevizimiz var. 2 paket krem şantim var. Yarım paket çikolata sosum var. Çikolata sosunu yapmak için 1 su bardağı sütüm var. Krem şantiyi de çırpmak için böyle 1,5-2 su bardağı arası sütüm var. Şimdi öncelikle malzemelerimi doğrayarak işe başlıyorum. Malzemelerimizi doğradık. Şimdi genişçe bir kabımızda önce krem şantimizi çırpıyoruz. 2 paket krem şantimi kabıma alıyorum. Direkt karıştırma kabında çırpıyorum. Sütümü de üstüne ekliyorum. Şimdi bunu iyice kıvam alana kadar çırpacağım. Krem şantimi çırptım kabımda. Şimdi artık malzemelerimi ekliyorum. Halleylerimi doğradım. Halleylerimi ekliyorum. Muzlarım ve yulaflı bisküvim. Ve şöyle irice doğranmış olan cevizleri ekliyorum. İsterseniz hani ceviz yerine badem değil, damla çikolata ekleyebilirsiniz. Ama illaki gerekmiyor. Yani illaki ceviz de katmanıza gerek yok. İçindeki malzemeleri o an elinizin altında olan imkanlarla yapabilirsiniz. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum. Malzemelerimi iyice karıştırdım. Şimdi şöyle bir kek kalıbıma içine streç film serdim. Malzemelerimi buna koyup dolaba atacağım. İsterseniz normal bir borcama da serebilirsiniz. Tamamen kap seçimi size ait. Şimdi malzemelerimi kalıbıma döküyorum.
Şimdi malzemelerimi kalıbıma aldım. İyice üstünü düzeltiyorum. Bu şekilde dolaba atıp en az 3-4 saat bekleteceğim. Hani düzgün bir şekilde çıkması için kalıptan. Şayet imkanınız varsa, hani zamanınız varsa önceki akşamdan da dolaba atabilirsiniz. Kalıpla birlikte diğer günü çıkarırsınız kullanacağınız zaman. Çok daha düzgün şekil almış olur. Hem de daha lezzetli oluyor bu şekilde. Şimdi bir de üstüne isterseniz streç film kapatın, isterseniz de bir kapak gibi uyan bir şey varsa onu kapatıp o şekilde dolaba koyun. Şimdi ben bunu dolaba atıp 3-4 saat bekletiyorum. 3 saat dolapta beklettim ve çıkardım pastamı. Şimdi artık kalıptan çıkaracağım. Şöyle düzgün bir şekilde çıktı. Şimdi çikolata sosumun yapımına geçiyorum. Şimdi bir su bardağı sütümü ve yarım paket çikolata sosumu tencereme aldım. Şöyle karıştırarak bir süre pişireceğim ocakta ve ocaktan alacağım. Şimdi çikolata sosumu hazırladım. Biraz da soğuttum şöyle sürekli karıştırarak kabukta tutmasını engellemek için. Üzerine döküyorum şimdi pastamın. Sosumu da üzerine yaydım pastamın. Şimdi süslemesini yapıyorum. Artık pastam hazır. Anneannemin benim için buzluğa attığı karadutlarla süsledim ben pastamı. Deneyecek ve yiyecek herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.